Merhaba, ben Le Château Du Bois P R ve İletişim Müdürü Tuğçe Sabaz. Lavantayı duymuşsunuzdur. Mor, hoş kokulu bir bitki. Hatta büyüklerimiz dolaplarımıza güveleri uzak tutmak için minik keseler içinde yerleştirirlerdi. Aslında şöyle bir gerçek var. O bildiğiniz lavanta değil. Çünkü saf lavanta yalnızca Provence dağlarında deniz seviyesinden sekiz yüz metre yukarıda yetişebilme özelliğine sahip. Dolayısıyla Türkiye'de ve Provence dışında diğer bölgelerde yetişen lavanta, lavanta değil lavandindir. Saf lavanta tarihte pek çok hastalığın tedavisinde kullanılmıştır. Bunlar arasında egzama, tahriş, yanık ve kesiklerin iyileştirilmesi, migren ve baş ağrısının dindirilmesi, kas ve eklem ağrılarının iyileştirilmesi, sindirimin rahatlatılması sayılabilir. Lavandin ise bu iyileştirici özelliklerin hiçbirisine sahip değildir. Le Château Du Bois bin sekiz yüz doksan yılından beri Provence dağlarında bulunan kendi tarlalarında saf lavanta yetiştiriciliği yapmakta ve bu yetiştirdiği saf lavantaları Provence'ın yağmur sularıyla damıtmaktadır. üç yüz elli hektarlık bir araziye sahip olan Le Château Du Bois, dünya saf lavanta üretiminin yıllık olarak yüzde yirmi beşini karşılamaktadır. Ve yetiştirdiği bu saf lavantaların kalitesini ise Fransız hükümeti tarafından verilen A O P etiketiyle güvence altına almaktadır. Le Château Du Bois tüm ürünlerini saf lavantayla üretmekte, aynı zamanda yüzde yüz doğal ve organik olduğunu ise EcoCert sertifikası ile kanıtlamaktadır. Vegan bir marka olan Le Château Du Bois, hayvanlar üzerinde kesinlikle test yapmamakta, aynı zamanda geri dönüşümlü ambalaj sistemiyle ürünlerini size sunmaktadır. Bu doğrultuda tüm canlılara ve doğal kaynaklara saygılı bir tutum sergilemektedir. Le Château Du Bois, saf lavantaya olan tutkusunu bin dokuz yüz doksan bir yılında açtığı Saf Lavanta Müzesi ile göstermektedir. Ve de her yıl dünyanın dört bir tarafından gelen ziyaretçilere saf lavantanın tarihini anlatmaktadır. Evet, saf lavantanın büyülü dünyasına şimdiden hoş geldiniz.